Millet perişan durumda. Yani birini alıyor, birini alamıyor, ikisini alıyor, birini alamıyor. Aciz ya, aciz.
Peki em, a, şey emeklilere refah payı verilmeyecek dedi Sayın Cumhurbaşkanı. Ne, ne diyorsunuz bu konu refah payı?
Cumhurbaşkanımız verirse verir, vermezse başkasından bir yardım yok. Cumhurbaşkanı yaparsa bu işi yapar.
Yani Sayın Cumhurbaşkanımıza hala güveniyorsunuz.
Gü- güveniyoruz yani, bakalım ne olacak. Şimdi bir de Özgür Özel de çıktı, o da o da var bizim. Bakalım ne olacak, Allah büyüktür.
Geçinemiyoruz mitingindeyiz dostlar. Geçinemiyoruz diyoruz. Halka soruyoruz geçinebiliyor musunuz diye.
Şey olmaz. Mazotumuz elli iki lira. Efendim şey kavuşturamıyoruz. Elektriğe zam, suya zam. E, daha kafamıza sıksın öldürsün bizi ya, bitirsin.
Gerçekten kesinlikle geçinemiyoruz.
Geçinebiliyor musunuz diye sorayım.
Hayır.
Geçinebiliyor musunuz ve bu geçinemiyoruz mitingi işe yarar mı? Bu konuda fikirleriniz nelerdir?
Değerli kardeşim, hepimiz açız, aç.
Bu asgari ücretle geçinemeyeceğini hükümetçi çok iyi biliyor.
Bir verelim mikrofonu bakalım hanımefendiler geçinebiliyor muymuş?
Geçinemiyoruz çünkü sadece eşim emekli.
Ben Hayır, geçinemiyoruz.
Geçinemiyoruz, kesinlikle geçiyoruz. Zaten geçinseydik buralarda ne işimiz var bu sıcakta?
İki tane çocuğum e, devlet memuru ama e, yani bunca yıl okumalarına rağmen aldıkları maaş çok çok e, yetersiz.
Ben emekliyim. Emekli maaşıyla iki çocuk yetiştiriyorum ve geçinemeyeceğim için çalışmaya devam ediyorum.
Yani durmak yok, mücadeleye devam etmeleri lazım.
Evet, Aynen.
Muhalefetin bu konuda daha çok çalışması lazım.
Normalde kendilerine küfür edildiği zaman direkt kelepçe ve içeriye. Kesinlikle yok. Üç çocuk değil, şu an insanlar artık bir çocuk dahi yapamıyor.
Ee, geçinebiliyor musunuz diye soracak.
Hayır, hayır, geçinemiyoruz.
Evet, şu anda görüyorsunuz. Ee, emekçi mitingi Cumhuriyet Halk Partisi Sayın Özgür Özel'in düzenlediği mitingden e, kareler görüyorsunuz.
Kendimiz emekliyiz, on binden maaş var, on binden neyin geçinemiyoruz, ay başını getiremiyoruz ki.
Şu an çalışıyorum, çalıştığım para yetmiyor.
Asgari ücrete zam yok, elektriğe zam var.
Evet, röportajlarımıza devam ediyoruz. Geçinebiliyor musunuz bu aldığınız maaşla?
Maalesef. Maalesef.
Cidden ülkemizde geçinme sorunu çok fazla.
Emeklinin halinden az çok anlıyoruz. Onlar da insan.
Hükümetten şu anda.
Beklentim şimdi emekli maaşlarının artırılmasını istiyoruz.
Asgari ücret yetmiyor zaten, emekli hiç yetmiyor.
Türkiye'nin yeniden üretim ülkesi haline gelmesi gerekiyor.
Efendim, asgari ücret biliyorsunuz bu yıl arttırılmayacak. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Özgür Özel şu anda konuşuyor.
Ee, ne, ne diyorsunuz? Yani hükümet ne yapmaya çalışıyor? Emekçiye karşı neden böyle bir tutum alıyor?
Bunun çok özet, çok özetlersek gelirde adalet, vergide adalet sağlanmadan hiçbir şey yapılamaz. Ama ondan önce yapılması gereken bir şey ne var? O da üretim. Türkiye'nin yeniden üretim ülkesi haline gelmesi gerekiyor. Tarım ve hayvancılığın geliştirilmesi, fabrikalarımızın geri alınması gibi gibi gibi. Konuşmaya devam edersek saatler sürer. Gelirde adalet, vergide adalet diyorum. Teşekkür.
Özgür Özel, Özgür Özel geldi, bir konuşma yapıyor. Ee, ne dersiniz? Hükümete bu ses duyulur mu? İşçinin, emekçinin, emeklinin sesi, hükümet duyar mı bu sesi? Mikrofonu vereyim ben size. Siz
Öncelikle ben de bir basın mensubuyum. Kolay gelsin diliyorum. Ee, bitirme projem olduğundan dolayı Maltepe'den buraya e, projem için çekim yapmaya geldim. Burada emekli insanlarla röportaj yapmaya geldim. Ee, birkaç kişiyle yaptık. Şimdi müthiş bir kalabalık var. Ee, alana inmeye çalışıyoruz. Bu miting ses getirir mi? Umarım getirir. Çünkü emeklinin halinden az çok anlıyoruz. Onlar da insan. Onlar da geçinmeli. E şimdi baktığınız zaman hani minimum yirmi yirmi beş bin civarında olması lazım bu maaşların ki emekliler geçinebilsin. Benim babam da bir emekli. E şimdi kirada oturan bir adamı düşündüğümüz zaman e, yani mümkün değil.
on bin lirayla geçinemez.
E, onlar da insan. Yani onlara da değer verilmeli.
Atıl, atıl, atıl insan olarak görüyorlar.
Evet, maalesef öyle. Ben de onların sesi olma niyetine, onların isyanlarını taşıma niyetine burada onlarla röportaj yapıyorum. Ee, ilk defa da böyle bir röportaj veriyorum. E, röportaj yapmaya geldiğim bir gün. Umarım e, sesimizi duyurabiliriz. Teşekkür ederim.
Ben çok, ben çok teşekkür ediyorum. Size de kolaylıklar diliyorum.
A, e, öncelikle hoş geldiniz. E, bugün emekli emekli ve bütün bütün geçinemeyen insanlar için bu miting düzenleniyor. Cidden ülkemizde geçinme sorunu çok fazla. Özellikle kiradır, e, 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 beslenmedir. İnsanlar cidden geçinemiyor ama maaş ne olursa olsun maalesef yetmeyecek. Çünkü maaş zammı olduğu kadar her şey inanılmaz zam geliyor.
Enflasyon aynı zamanda.
Enflasyon çok fazla. Yani maaş zammı gelse bile aynı şekilde her şeye zam gelecek. Yani bir an önce seçim olması gerekecek gibi duruyor.
Size zam var mı? Yarın size zam yok.
Umarım milletin bir an önce bu alım gücünün artması lazım.
Şunu, şu, şunu sorayım ben. Ee, bu arada şunu sormak istiyorum. Bu e, şu anda konuşuyor Özgür Özel. Bu Özgür Özel'in erken seçim isteği yerinde bir şey mi? E, blöf mü yoksa hani hükümete bir gözdağı mı veriyor?
Ya bence Özgür Başkan'ın konuşması etki olacağını ben tahmin ediyorum. Çünkü halka halka inat yapılmaz. Halka inat edilmez. Halk ne isterse olmak zorunda. Başka şansı yok. Bu halk çünkü bir daha oy vermez, diğerlerine oy vermez.
Millet sevmese bile e, kendi maddi des- destek olmadığı için başkasına oy verebilir.
Her şey zamlanacak.
Bizim milletimiz öyle bir millettir.
Zam vermemeye çalışan
Şeye, damarına basarsa oy değiştirir.
Ve bunu enflasyonla mücadele
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Başarılar diliyorum size. Sağ olun. Evet abi, sen neler söylersin asgari ücretle ilgili?
Asgari ücret yetmiyor zaten, emekli hiç yetmiyor.
Emeklilere de zam yapılmayacak abi. Ne diyorsun bu konuda? Aman abi, aman gözünü seveyim.
Emekliler hak etti bunu.
Yok yok abi, hak etmedi.
Hak etti bunu.
Neden?
E, ders versinler. Bir daha versinler.
Cumhurbaşkanı olmadan evvel
Daha verecekler. Ondan seçti bunu.
Şimdi söyle abi, bir daha söyler misin?
Cumhurbaşkanı olmadan evvel emekliler ona bir ders verecekti ama veremedi.
E verdiler abi. Yani şöyle bir şey.
Şimdi yollara döküyor.
Yerel seçimlerde, yerel seçimlerde yani bence bir ders verdiler. Siz
Verdiler ama kıymeti yok. Geç kaldılar yani. Geç kaldılar.
Peki.
He.
Peki, teşekkür ediyorum abi. Sağ olun. Ee, geçinemiyoruz derken yani tam olarak ne istiyorsunuz?
Geçinemiyoruz.
Beklentiniz nedir? Emekli misiniz?
Evet, emekliyim.
Peki tam olarak beklentiniz nedir hükümetten şu anda?
Beklentim şimdi emekli maaşlarının artırılmasını istiyoruz. İnsanca yaşayabileceğimiz bir ücret istiyoruz.
Peki bir e, inancınız var mı? Yani herhangi bir artış, herhangi bir artış bekliyor musunuz?
Birleşirsek olur. İnancım bu yani. Birleşmemiz lazım. Mücadele etmemiz lazım.
Peki.
Kimse bize yani vermez zaman ama biz güçlü mücadele edersek alırız. Tamam. Yani hak verilmez, alınır.
Peki şu, son olarak şunu sorayım abim. Ee, Öz, Sayın Özgür Özel bugün geldi burada emekçilere hitap ediyor. Ne diyorsun? Etkili olur mu? Bu miting gerçekten e, amacına ulaşır mı? Yani hükümete e, artık yani bu sesini duyurabilir mi emekçinin, emeklinin?
Ya bence duyurabilir. Emekli sesini duyurabilir. Yani güçlü bir şey oldu, miting oldu bence. Katılım da güzeldi. Duyurabilir yani. Ama sarayda yaşayanlar tabii bu sesi duymaz. Çünkü onların keyifleri yerinde. Önemli olan tabanda birleşmemiz lazım bizim. Birleşirsek biz başarırız. Hepsi o kadar.
Doğrudur. Peki emekliler e, genelde e, burada çoğunlukla, emekliler burada çoğunlukla. Peki e, bu kadar çok emekli varsa e, hükümetin aldığı oy oranı nasıl bu kadar yüksek çıkıyor hala seçimlerde? Hani bu kadar itiraz eden insan varken.
Ya şimdi bu şeyde mali seçimlerde belli oldu yani. Şimdi önemli olan önümüzdeki genel seçimlerde belli olacak her şey. Yani az çünkü yüzde birinci parti oldu Cumhuriyet Halk Partisi yani mali seçimlerde.
Özgür Özel bu yüzden erken seçim istedi. Hani dediğiniz gibi birinci parti oldu. Bu özgüvenle e, erken seçim istedi. Bir yıl sonra dedi. Erken seçim olur mu? Ne diyorsunuz?
Ya bence olması lazım. Hükümet götüremez artık yani. Yani gitmez yani. Bu düzen değişmesi lazım. Başka yolu yok yani. Çünkü bu kadar yoksul varken memlekette yani geçinemiyor adam, simit satıyor emekli ya. Ben inşaatta çalışıyorum. Ben emekliyim, inşaatta çalışıyorum. Geçinemiyorum. Ne yapacağım?
Yani gerçekten çok acı bir durum. Yani normalde şimdi sizin torunlarınızla beraber memlekete gidip bir tatil yapıp artık dinlenmeniz gerek.
Ben Ardahan'a gittim. Ardahanlıyım ama gidemedim bu sene. İmkanım yoktu, gidemedim yani.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun, görüşmek üzere. Abi ne dersin asgari ücret? E, şu an Sayın Özgür Özel konuşuyor. Etkili olur mu? Hükümete e, bir e, ulaşır mı buradaki asgari ücretlinin mesajı?
İnşallah ulaşır.
Gönül ister ki asgari ücrete de zam gelsin, emekliye de gelsin. Millet perişan durumda. Yani birini alıyor, birini alamıyor, ikisini alıyor, birini alamıyor. Aciz ya, aciz.
Peki em, a, şey emeklilere refah payı verilmeyecek dedi Sayın Cumhurbaşkanı. Ne, ne diyorsunuz bu konu refah payı?
Vallahi Cumhurbaşkanımız verirse verir, vermezse başkasından bir yardım yok. Cumhurbaşkanı yaparsa bu işi yapar.
Yani Sayın Cumhurbaşkanımıza hala güveniyorsunuz.
Gü- güveniyoruz yani, bakalım ne olacak. Şimdi bir de Özgür Özel de çıktı, o da o da var bizim. Bakalım ne olacak, Allah büyüktür.
Peki son olarak e, Sayın Özgür Özel ile Sayın Cumhurbaşkanı bir araya geldiler. Bu konuları konuştular. E, bundan bir çözüm çıkar mı sizce?
Çok güzel, tokalaşmak iyi bir şey, konuşmak iyi bir şey. Yalnız ileriye götürmek önemli. Geride kalırlarsa bir şeye yaramaz canım kardeşim. Ülke bizim ülkemiz, vatan bizim vatanımız, millet bizim milletimiz. Saygılar duyuyorum, teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Evet, röportajlarımıza devam ediyoruz. Şu anda bakalım. E, affedersiniz, bir röportaj yapabilir miyiz? Asgari ücretle ilgili bir şey sorabilir miyim? Müsait misiniz?
Vallahi sözün bittiği yer. Ne söylenir ki?
Devam edin lütfen.
Biz emekliyiz.
Evet.
E yani burada bir gayemiz var.
Geçinebiliyor musunuz bu aldığınız maaşla?
Maalesef, maalesef.
Peki nasıl bir beklentiniz var hükümetten?
Öğrencim. Bakın öğrencim. Ya. Hükümet görsün. Söylemeye gerek yok. Kendiler geçiniyorsa yer değiştirelim.
Yani onlara göre her şey çok güzelmiş hanımefendi.
Tabii çok güzel. Çok güzel aynen.
Yani ş- şunu söylemek istiyorum.
Maaşlara zamları yapıyor.
Ee, yani siz senede bir kez zam yapılmasına e, katılıyor musunuz asgari ücretliye?
Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? Ama yani markete gitsin bir on bin lira aldı, on bin veya on yedi bin.
Her şeye her şeye zam geliyor on defa.
Ben gençlere çok acıyorum. İyi kötü bizim başımızı soktuğumuz bir evimiz var.
Evet, evet.
Peki bu gençler, bu nerede oturacak bu çocuk?
Yani artık insanların bir ev, bir e, araba hayali bile kalmadı.
Daha mümkün değil, mümkün değil. Mümkünatı yok. Hayal, artık hayal. Hayal.
Peki e, bu düzen değişir mi? Sayın Özgür Özel erken seçim talep etti. Bununla alakalı görüşleriniz neler?
Vallahi inşallah, inşallah. Ama güzel bir tutum olursa, herkes de bu vergi şeyleri düşerse, sarayı da kapatırlarsa tabii ki düzelir. Düzelmeyecek bir şey yok.
O pek o pek mümkün değil hanımefendi ya.
Ha, mümkün, tabii.
Sarayın kapanması.
Tabii mümkün değil. Mümkün değil.
Peki çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim, iyi çalışmalar.
İyi günler. Sağ olun. Sağ olun. Sercan Bey şu anda geldi. E, mitingde Sercan Bey. Sercan Bey merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Şu anda Özgür Özel, Sayın Özgür Özel konuşuyor. E, bu emekli ve asgari ücretli e, zammı için. Biliyorsunuz hani hükümet senede bir defa zam yapacağız dedi asgari ücrete ve emekliye refah payını vermeyecek. E, dolayısıyla e, bu kesimler oldukça mağdur durumda. E, siz de buraya gelmişsiniz. E, ben de bir emekçi olarak size teşekkür ediyorum destekleriniz için, buraya geldiğiniz için. E, görüşlerinizi merak ediyoruz. Neler söylersiniz? Şöyle mikrofonu vereyim ben size.
Asgari ücrete zam yok, elektriğe zam var, fiyatlara zam var, yağa zam var, şekere zam var, uya, una zam var.
Una zam var.
Bu düzen böyle gitmez.
Ulaşıma.
Yerel seçimlerde bunun öncüsü olduk. Genel seçimlerde de inşallah ülkeyi Cumhuriyet Halk Partisi yönetecek ve daha güzele, daha refaha kavuşacağız. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızın dediği gibi her şey çok güzel olacak.
Peki Sayın e, alayım. E, Sayın Özgür Özel'in erken seçim talebi var biliyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanı ile görüştükten sonra böyle bir talep dile getirdi. E, sizce bu talep hükümet kanadında özellikle e, M H P mesela Sayın Devlet Bahçeli bu talebe olumlu yaklaşır mı? Yoksa yine eski kutuplaşma söylemlerine devam mı eder? E, Sayın Cumhurbaşkanı biliyorsunuz olumlu bir hava dedi Sayın Özel'le görüşmesine. Siz ne diyorsunuz? Sayın Özgür Özel'in erken seçim e, talebi karşılık bulur mu hükümetten?
Sayın Genel Başkan'ın talebi yerinde ve oldukça doğru bir talep. Ee, Devlet Bahçeli'yi kale alacağım bir kişi olmadığından dolayı hiç cevaplamayayım. Ee, umarım Cumhurbaşkanı da bu şeye kulak verir, bu çağrıya ve erken seçime bir an önce gider. Ülkeyi, ülkeyi güzelliğe kavuştururuz.
Peki sizce çözüm ne olmalı? Yani asgari ücrete zam çözüm olur mu? Yani fiyatlar böyle yükselirken asgari ücrete zam...
Yani çözüm olmaz ama
Özür dilerim. Ee, sizce sorun asgari ücretin yükselmesi mi yoksa fiyatların artması mı? Yani ikisi birbirini takip ettiği için değil mi? Ya aslında bir yerde de e, çözüm olmuyor yapılan zamlar.
sorun tamamen hükümet. Ee, başka hiçbir şey değil. Sorun e, gri listeye geldik, başardık diyen Mehmet Şimşek.
Halbuki gri listeye kendi hükümeti soktu yine.
E, e, parıltılı hayatımızdan başardığa geldik. Umarım bu işi anlayan, bilen insanların bu ülkenin başına geçmesi ve ülkemizi kurtarması diyeyim.
Sayın Nebati de e, biliyorsunuz Sayın Nebati de e, yatacağız kalkacağız her şey çok güzel olacak diyordu. Gülşen'in şarkısı gibi. Biraz bir olaylar hep maganize, magazine ediyordu. E, siz ne diyorsunuz? Sayın Nebati'yi arıyor muyuz?
Sayın Nebati'yi aramıyoruz. Her şey çok güzel olacak diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Anlayan anlasın.
Peki çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi günler. Kameraya, kameraya söyleyeceksin. E, isim neydi bu arada?
Şimdi o.
Davut. Evet, Davut Bey, Davut Bey ile beraberiz şu anda. Yine Özgür Özel konuşmasına devam ediyor. Davut Bey'e aynı soruları soralım. Asgari ücretin senede bir kez belirlenmesi, e, Sayın Özgür Özel'in bu konuları dile getirmek için Sayın Cumhurbaşkanı'nın yanına gitmesi, e, şu anda burada toplanan bu binlerce insan, sizce e, hükümet bu mesajı alır mı, görür mü buradaki kalabalığı? E, siz neler söylemek istersiniz?
Cumhurbaşkanı ancak yanındaki o çeteleri kaybetmedikçe bunlar boş. Asgari ücrete zam verse ne olur? Boşuna. Bir yandan zam, bir yandan asgari ücrete ya bir gün verir, ertesi gün zam kucağımıza gelir. Bir şey olmaz. Mazotumuz elli iki lira. Efendim bir şey kavuşturamıyoruz. Elektriğe zam, suya zam. E, daha kafamıza sıksın öldürsün bizi ya, bitirsin. Bizi bitirsin, bitirsin. Neden bitirdi bizi? Bu devlette adalet olmadıkça ne yapsa boştur.
Diyeceğim bu kadar.
Peki sence e, ne yapması gerekiyor hükümetin? Yani emekliye biliyorsun refah payı da vermeyecek. E, ben de bir emekçi olarak emekli değilim ama e, emekli abilerim, e, amcalarım için üzülüyorum. E, sadece yüzde yirmi iki enflasyon farkı verilecek. Bu konuda neler söylüyorsunuz? Emekliler de yalnız bırakıldı mı bu ülkede?
Benim Cumhurbaşkanım ancak Suriyelilere versin. on yedi, on yedi milyar Suriyelilere verip de yani otuz, otuz yıl çalışan
kırk milyar dolar harcadık dedi. Gerekirse bir kırk daha harcarız.
gıda harcar dedi ya. O ancak otuz sene çalışan emekçiye versin. Suriyeli'yi doyurmasın. Bizim hakkımız o insanlara zehir olur. Devletini satan, vatanını satan adama bize hayır olmaz. Diyeceğim bu kadar. Saygılar sunarım.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun Davut Bey. Teşekkür ederim. E, merhabalar. İsim neydi?
İsmim Lale Yurtbaşı.
Ee, çok memnun olduk. Ee, şimdi ben size şeyi sormak istiyorum. Sayın Özgür Özel'in e, bugün yaptığı miting sizce etkili olur mu? E, bu konuda görüşlerinizi merak ediyorum.
Bence olur. Çünkü Türkiye İttifakı diyerek bir yola çıktı ve sonucunda e, Türkiye'nin çoğu yerini aldı yerel yönetimlerde.
Peki e, biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi yerel seçimlerde birinci parti olarak çıktı ve dün Sayın Özgür Özel bir açıklama yaptı ve bir buçuk yıl sonrası için erken seçim talebinde bulundu. Bu konu hakkında neler söylüyorsun? Neler e, düşünceleriniz neler daha doğrusu?
E, ben de erken seçim olması taraftarıyım. Ben şu an üniversite öğrencim var, okuyor oğlum. E, eşimden ayrım ve onu okutmak zorundayım. Ve şu an çalışıyorum, çalıştığım para yetmiyor. E, anca bir iktidar değişimi olursa bu ekonomik sıkıntıların düzeleceğini düşünüyorum. Kazanmamıza rağmen markete gidiyoruz, soyulmuş gibi hissediyoruz kendimizi. Kasiyerlerin suçu yok burada.
Emekli değilsiniz değil mi?
E, babamın ölüm aylığını alıyorum. Artı bir de ev temizliklerine gidiyorum.
Yani kısaca e, siz de geçinemiyoruz deyip geçinemiyoruz mitingine geldiniz.
Aynen. Çünkü geçinemiyorum gerçekten.
Peki e, son olarak e, neler söylemek istersiniz? Ülkenin gidişatı hakkında genel genel olarak büyük resme baktığınız zaman e, yönetim değişse de ülkede e, bazı şeyler değişir mi? Yoksa sadece ekonomik olarak mı bakıyorsunuz olaylara?
Sadece ekonomik olarak değil, her yönden e, Suriyeliler bakımından mülteci sorunumuz var biliyorsunuz. Her yönden düzeleceğine inanıyorum ama tabii ki bir ellerinde sihirli değnek yok tabii ki. Bu zamanla olacak bir şey ama düzelmesini istiyorum. Düzelmesi için de inşallah erken seçim olur diyorum.
Peki. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ediyorum. Teşekkür ederim.
İyi günler, sağ olun. Abi merhaba. Bu asgari ücretle ilgili biliyorsunuz şu an Özgür Özel burada miting yaptı. Miting de şu anda bitti. Neler düşünüyorsunuz? Asgari ücretli, emekli, ülkenin genel olarak ekonomik durumu. Bu konular hakkında neler söylersiniz?
Ne söyleyeyim ya, ekonomi şartlar zor. Aldığımız kendimiz emekli on, on bin lira maaş var. on bin lira neyin geçinemiyoruz? Ay başını getiremiyoruz ki. Yani inşallah Özel Özgür Özel'in yaptığı miting faydalı olur, etkili olur, ses getirir. Yetkililerin Özgür Özel'i dinlemesi lazım.
Peki Özgür Özel'in son zamanlarda böyle e, biliyorsunuz fı- fındık mitingi yaptı, çay mitingi yaptı, yani emekli mitingi yaptı. E, böyle e, mitingler düzenlemesi vatandaşta karşılık bulur mu? Yani bir genel seçimlerde etkili olur mu sizce?
Ya olur, ekonomi tabii, ekonomi olarak vatandaşı etkiliyor zaten. Tam vatandaşın e, etkileyen alanlara dokunduğu için vatandaş da
Şöyle gelelim.
vatandaşa gereğini yapması lazım.
Yani um, umudunuz var. Doğru mu anlıyorum?
Tabii tabii tabii.
Peki sizin e, çözüm öneriniz nedir? Kısaca bize söyler misiniz? Yani bu mitingler bir çözüm olur mu? Yoksa sizin vatandaş olarak e, beklentiniz farklı mı muhalefetten?
Ya muhalefetin elinden geldiği kadar uğraşıyor, bir şeyler yapan iş. Cumhur İttifakı'nda, M H P'nin, A K P'den çoğunluğu bunlarda olduğu için bunlar istediği gibi atını oynatıyor. Servetine servet katıyorlar. Ne diyeyim ben daha? Vatandaşın dar gelir, vatandaşı düşünen yok. Din iman arkasına sığmış, ülkeyi sömürüyorlar.
Peki geçinebiliyor musunuz?
Yo, ay başını zor getiriyoruz sana diyorum, zor getiriyoruz. Yani on milyon nasıl getiriyoruz? Zaten kira olmuş on iki milyon. En düşük kira on iki milyon. Ne diyebiliriz ki?
Peki çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. E, merhabalar. Öncelikle e, bu emek dayanışmasına ses verdiğiniz, destek verdiğiniz için, buraya geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum bir emekçi olarak. E, geçinebiliyor musunuz diye soracak.
Hayır, hayır, geçinemiyoruz. Zaten şu koşullarda geçiniyoruz diyen doğruyu söylemiyordur. Ben emekliyim ve DİSK Emekli Sen'in Maltepe Şube Başkan Yardımcısıyım. Biz emeklileri zaten hiçbir biçimde e, yani yaşama şansı bırakmıyorlar zaten bizlere. Bunun dışında toplumun her kesiminde emekçiler olsun, öğrenciler olsun, yani toplumun her kesimi e, bana göre geçindiğini söylüyorsa da doğru söylemiyor. Ya utanıyor ya çekiniyor. Ama bugünkü kalabalık burada görüyorum ki insanlar artık tepkisel bir noktaya ve örgütlü bir noktaya geliyorlar. Zannediyorum bu mücadele bu şekilde sürerse kısa bir sürede biz başaracağız ve geri adım attırarak hakkımız olan yaşama şansını yeniden yakalayacağız diye düşünüyorum.
Son olarak şunu söyleyeyim. Şimdi hükümet yetkilileri emeklilere refah payı vermeyeceğiz. Sadece yüzde yirmi iki enflasyon farkını vereceğiz dedi. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Hükümet neden e, emeklilere karşı böyle bir tutum sergiliyor? Emekliler sizce bir yük mü bu ülke için?
Valla emekliler galiba biz yüküz herhalde. Çünkü biz bu devletin, bu ülkenin yükünü çekmiş emekçileriz. Yani emeği yaratan...
Ya bunca yıl emek vermişsiniz bu ülkenin çarkları dönsün diye. Ama günün sonunda geldiğinizde size atıl iş gücü olarak bakılıyor.
Elbette, elbette. Yani e, emek emekçilikten geldik biz. Hala emekçiyiz. Emekli ücretleriyle biz oturamıyoruz, boş duramıyoruz, yaşamımızı sürdüremiyoruz. Bir şekilde, bir biçimde çalışarak biz evimizin geçimini sürdürmek durumunda kalıyoruz. Oysa ki bizler emekli, belli yaştaki insanlarız. Rahatsızlıklarımız, hastalıklarımız, dinlenmeye ihtiyacımız var. Belki gezmeye ihtiyacımız var. Ama bırakın ki bunları biz yalnızca, yalnızca ve yalnızca evimizin kirasını, faturalarımızı ödemeye çalışıyoruz. Kaldı ki biz enerji alamıyoruz. Çünkü enerji faturalarımızı, elektrik faturalarımızı bile ödeyemez noktaya geldik.
yüzde otuz sekiz zam geldi bu arada.
Evet, ben de tam da onu söylemek istiyorum. Zaten ödeyemiyorken yüzde otuz sekiz zamla hiç ödeyemeyeceğiz. Belki kaçak kullanmak durumunda kalacağız. Yani dolayısıyla bizi bir biçimde daha farklı yerlere sürüklemeye çalışıyorlar. Yani bizi belki de yarın öbürsü gün iş bulamaz hale geldiğimizde ki söylediğim gibi biz emekliler sağlık koşulları anlamında çok da elverişli değiliz çalışmaya. Ama başka yollara bizi itmeye çalışıyorlar zannediyorum ki yani.
İllegal. İllegal yollara, daha farklı yollara. Bu arada şunu söyleyeceğim. Öncelikle düşünceleriniz çok güzel. Tamamına katıl katılmakla beraber şunu söylemek istiyorum. Bu elektriğe gelen yüzde otuz sekiz zam aynı zamanda gıda enflasyonu tetiklemeyecek mi? Yani burada gıdaya da zam gelmeyecek mi? Çünkü hep enerji yani.
Şimdi şöyle bir kere e, gerçekten artık kurnazlık yapıyor diyeceğim. Elektrik zammının yüzde otuz sekizlik zammı bile bir Temmuz'a bırakarak Haziran enflasyonuna sokmadı.
Bravo, doğru.
Dolayısıyla da zaten TÜİK'in
Kaç kişi bunu biliyor ama? Kaç kişi bundan haberi var? Yani bu, bu yapılan hile, açıkça hile yani.
zannet kesinlikle ve kesinlikle öyle. Zaten TÜİK'in açıklamış olduğu enflasyon rakamları gerçeği yansıtmıyor. Oysa ki yaşam içerisindeki enflasyon çok daha yüksek oranda. Yani nedenini anlayamadığımız bir biçimde halkına, emeklisine, emekçisine, öğrencisine düşmanca bir tavır sergileniyor. Bunun nedenini de bir türlü çözemiyoruz, anlayamıyoruz. Çözmek de istemiyoruz. Yeter artık diyoruz. Gitsinler diyoruz. Yani bizleri kendi halimize bıraksınlar. Bizim üstümüzden kendilerine rant sağlamasınlar. Bizim peşin ödediğimiz vergiler ve S S K primleri üzerinden kendilerine rant sağlamasınlar. Biz hakkımızı ve emeğimizin karşılığını istiyoruz. Biz insanca yaşamak istiyoruz.
Son olarak şunu söylemek istiyorum. Ee, ben de bir emekçi olarak, yani ben de asgari ücretle çalışan bir işçiyim mesela. Yani bu, bu parayı bize e, işveren verecek ama hükümete baktığınız zaman kendi sanki kendi babasının cebinden verecekmiş gibi, yok veremeyiz, şunu yapamayız, yok işte enflasyonu yükseltir. Yani dediğiniz gibi zaten e, bu ülkede e, açlık sınırı yirmi bin lira, yoksulluk sınırı altmış bin liraya dayanmışken on yedi bin lirayla bir yıl boyunca geçin demek size göre e, bu işçiye bir hakaret. Yani bu kapitalist, emperyalist sistemi ayakta tutan e, bir direk olmak değil mi devletin tavrı? Daha doğrusu hükümetin tavrı. Devlet ayrı elbette.
Şimdi bir kere ben şuna katılmıyorum. İşveren ödüyor diyorsunuz.
İşveren dediğiniz küçük küçük esnaf, namuslu işverenler ancak ödüyorlar. Onun dışında büyük sermaye gruplarının patronları, iktidarın ortakları zaten ödemiyorlar. Onlar, onlar vergi de S S K'da ödemedikleri gibi zaten onları affediyorlar.
Vergi ödemiyor.
Dolayısıyla da burada mağdur olan yalnızca çalışan emekçiler ve emekliler oluyor yani.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ediyorum. İyi günler diliyorum.
Hayırlı günleriniz olsun. Çok sağ olun abi.